Daha çok başlangıcında gibi ama bir yandan da çok gelişme oldu. Çünkü PKK silah bıraktı. Sadece silah bırakmadı. Türkiye'deki son birliklerini, Türkiye toplantılarındaki geri çektiğini açıkladı. Daha dün ZAP bölgesinde burada olan yerleri boşalttığını söyledi. Şimdi sıra devletin Türkiye'de bir adım atmasında. O adımı atması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, parlamentoda bütün partilerin, bir parti, küçük bir parti hariç, milliyetçi bir parti, tümünün katıldığı bir komisyon var. O komisyon 5 Ağustos'tan beri çalışıyor ve bugüne kadar 17 toplantı yaptı. Bu hafta da son toplantılarını yapıyor. Çok kişiyi dinledi. En son Dışişleri, İçişleri Bakanı ve MİT Başkanı'nı dinleyecek, İstihbarat Başkanı'nı. Ve çalışmaları tamamlayıp önümüzdeki hafta rapor yazmaya başlayacak. Bu rapora göre iki kanun teklifi çıkarması bekleniyor. Bir, buradaki PKK'lilerin, silah taşımış olan PKK'lilerin Türkiye'ye dönüp toplum hayatına, siyasi hayata katılabilmeleri. İki, hapishanelerde bulunan ve sürgünde bulunan PKK'liler, PKK üyeliğinden dolayı hapis cezası yemiş olanların da hapislerden çıkıp toplum hayatına katılmaları. Bu çalışmayı meclise sunacak. Mecliste karar verecek, kanun haline getirecek parlamento. Dolayısıyla oraya doğru yaklaşmış durumdayız şimdi. Sanırım eğer rayından çıkmazsa işler, bu bölgede her şey olabilir, burası Orta Doğu. O zaman Ocak-Şubat ayları gibi barış sürecinin mutlu sona yaklaşması ya da varmasına tanık olabiliriz.
Cengiz Bey, Selahattin Demirtaş ne zaman serbest bırakılacak?
Selahattin Demirtaş hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin serbest bırakılma kararı var ve bu karar Türkiye'nin itirazı reddedildiği için kesinleşmiş durumda. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın her an serbest bırakılması hukuk gereği. Ve bu hafta bırakılması gerekiyordu zaten. Bir ses çıkmadı. Bu hafta sonu ya da önümüzdeki hafta çıkma ihtimali çok kuvvetli. Bu çok önemli çünkü Selahattin Demirtaş hapisten çıkmazsa o zaman bütün bu söylediğimiz sözler, yaptığımız konuşmalar boşa demektir. Eğer Selahattin Demirtaş hapiste kalırsa Türkiye'de barış süreci falan yok demektir. Bu kadar önemli. O yüzden de yakın bir gelecekte özgürlüğüne kavuşacağını, bizim de ona kavuşacağımızı kuvvetle tahmin ediyoruz.